Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Mutfağım adlı oyuncağı tanıtacağız. Videomuzu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle şöyle bir mutfak var. Evet. Burada fırınımız var. Fırınımız açılıyor. Böyle. Burada bir ocağımız var. Burada bir düğme var gördüğünüz gibi. Burayı açtığımızda böyle sesler çıkıyor. Tenceremiz var. Böyle. Burada pizza keseceğimiz var. Temizlik malzememiz var. Burada bir dolabımız var. Makarna galiba bu. Salçamız, tuzumuz. Burada suyumuz var. Evet, bunu böyle koyalım. Bir tane bir bebeğimiz var. Böyle. Evet. Tabalımız, çatalımız, tabağımız, bardağımız var. Her birinden dörder tane var. Taburelerimiz var. Masamız var. Bir de böyle bir buzdolabımız var arkadaşlar. Buzdolabımızı açtığımızda ışık çıkıyor. Buzdolabımızın içinde bir tane bisküvi, bir tane yulaf, bir tane erişte, bir tane pizza ve bir tane su şişesi çıkıyor. Bir de böyle bir pizzamız ve pizza tabağımız var. Görüntü. Bir tane tepsimiz var. Böyle. Bir de burada lambalarımız var arkadaşlar. Evet, şimdi yerleştirelim buzdolabımızı. Şuraya. Burada bir tepsimiz vardı. Tepsimizi şöyle koyalım. Pizza tabağımız ve pizzamız vardı. Onları böyle koyalım.
Evet. Böyle dondurmalarımız vardı. Onları böyle koyalım. Bir de burada bir pizza tabağımız ve pizzamız vardı. Bunları tabaklara koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, soframızı kurduk. Tabaklarımızı, bardaklarımızı, çatallarımızı yerlerine yerleştirdik. Buzdolabımıza böyle koyduk. Eriştemizi yulafımıza. Arkadaşlar, ben buraya iki oyuncak, iki bebeğimi daha koymak istiyorum. Bebeklerimi bu şekilde yerleştiriyorum. Evet. Bunları da böyle koyalım. Bu bebeğimizi de buraya yerleştirelim. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Güzel bir oyuncak sizin için de güzel olabilir. Başka bir videomuzda görüşürüz.